Seni kesmelerine izin vermeyeceğiz, merak etme. Yazık ya. Yarın götüreceklermiş onu. Altan abi konuşurken duydum. Bir şeyler yapmamız lazım. Bırakalım. Kaçsın yani. Ya tamam bırakalım da şimdi olmaz. Hayvan aç susuz. Yani hava da soğuk. O da doğru. Bu işi sabaha bırakalım. Yarın erkenden salarız onu. Tamam, ben seni uyandırırım. Duydun mu? Yarın serbest kalıyorsun.
Elinize sağlık, çok iyi geldi.
Afiyet olsun.
10 numara çorba yapar Asuman Usta.
Ha, öyle dışarıda üşüdün bekledin. Gel çayımızı çorbamızı iç. Bizim mutfağımız hep açıktır.
Sağ olun, eksik olmayın.
Böyledir burası. Çayı çorbası eksik olmaz. Sağ olsun Onur Beylerim.
Hadi gel koyunu. Koyun yok. Altan kesmişler. Baba koyunu kesmişler. Kestiler. Nerede o Altan? Nerede o Altan? Nerede? Ne oluyor çocuklar? Koyunumuzu kestiler. Baba koyunu kesmişler.
Vay ne oluyor?
Ne oldu?
Çocuklar bir koyun vardı da. Neyse sen iç çorbanı.
Çocuklar, o koyun size ait değildi. Ne için burada olduğunu daha önce anlattım size.
Adaktır da kesilecek.
Kestiler koyunumuzu. Katiller, caniler.
Tövbe tövbe.
Tamam Asuman, sen işine bak.
Peki efendim.
Ya dede, Altan koyunumuzu kesmeye götürdü.
Tamam oğlum, ben size yeni bir koyun alacağım, söz.
Ama biz o koyunu istiyoruz dede. Ben bu kıl kuyruğu bir yakalasam var ya.
Memo! Çocuklar, hadi okula geç kalıyorsunuz. Matmazel.
Haydi bakalım çocuklar. Gidelim. Ben de sizin kadar üzgünüm. Ama ne yapalım? Ah zavallı hayvancık.
Temiz. Açık hava biraz iyi geldi mi yürüyüş? He? Konuşmuyorsun. Peki. Ama bak böyle yaparak durumu daha da zorlaştırıyorsun. Aslında ben öyle kötü kalpli biri değilim. Ama ne yazık ki bu görev bana verildi. Neticede ben de emir kuluyum. Beni anlıyorsun değil mi? Koyuncuğum bak bu yolculuk senin için son bir yolculuk gibi görünse de. Yapma bak. Bakma bana öyle melül melül. Burada dik durmaya çalışıyorum. Metanetli olmam lazım. Ne? Ne? Allah'ım yapamayacağım. Bak güzel koyuncuğum. Bak tatlı koyuncuğum. Emir verildi, demir kesildi. Tamam yani kesildi derken yani ben aslında öyle demek istemedim, tamam mı? Ne oldu? Ne? Nereye bakıyorsun sen? Son bir arzun mu var? Ha, yok tamam. Tamam bakma bakma. Tamam bakma bakma. Bakma sen onlara. Tamam tamam tamam. <laughs> Bakma bakma gel. Al işte. Oldu isteğin.
Oy kestirdin mi? Hey, Allah'ıma bin şükür adam oldu. Gel buraya. Sana da süreceğim.
Ne yapıyorsun? Hayır hayır istemez.
Gel gel.
İstemez Asuman hayır.
Gel buraya süreceğim.
Asuman Usta lütfen ama.
Gel.
Aa.
Gel süreceğim onu.
Hayır.
Ne?
Gel buraya.
Ne oluyor?
Kandır kan adamın kanı sana da süreceğim.
Ne? Sakın sakın saçmalama. Ay inanamıyorum sana. Ayşen kestin mi hayvancağızı?
Gel adet dur. Gel.
Ay Asuman, Asuman bırak beni.
Asuman Usta yapma.
Ayten koyunu kestirmiş.
Katil seni, koyun katili.
Ben katil değilim.
Git buradan.
Süreceğim. Git.
Hayır.
Aa delirdi kadın.
Ay.
Gel buraya.
Ay.
Aa.
Memo küçük bey yapmayın ama. Aa.
Affedersiniz efendim.
Benim ocakta yemeğim vardı efendim. Bence de yok.
Ay çocuklar ödevlerinizi yaptınız mı? Ben o ödevleri kontrol etmeye gidiyorum.
Efendim benim de üzerimi değiştirmem gerek izninizle. Ama bakın Matmazel çok ön yargılı davranıyorsunuz.
Kusura bakma Altan ama çocuklar haklı.
Ne yani siz de mi benim katil olduğumu düşünüyorsunuz?
Değil misin? Değilim. Abi değilim.
Matmazel, lütfen benimle gelin, size çok önemli bir şey göstereceğim.
Çok önemli.
Hı hı. Sessiz olun ama lütfen, çok gizli.
Allah Allah. Ne? Gizli. Gizli. Kilere gidelim. Kilerle mi? Kilerle ne yapacağız?
Şşt, itiraz etmeyin lütfen, benimle gelin, size çok önemli bir şey göstereceğim.
Çok önemli. Allah Allah.
Bak ben sana ne dedim? Hadi gel ben de.
Ha Osman abla.
Oy ne oluyor?
Ben sana diyeyim, bizi ayakta uyutuyorlar.
Kim?
Kıl kuyruklu gardiyan.
Nasıl?
Fısır fısır kilere indiler. Kıl kuyruk gardiyanı sana çok önemli bir şey göstereceğim dedi. Çok gizli dedi.
Çok gizli.
Evet.
Benim kilerimde.
Evet.
Yürüyün ha çocuklar. Baskın basanındır. Haydi yürü.
Gösterin artık, ne göstereceksiniz Altan?
Hazır mısınız?
Ay hadi tamam, hadi.
Açıyorum.
Tamam aç.
Açıyorum.
<laughs> Ay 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 çok heyecan. Ay aç.
Ta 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 ta!
Baskın basanındır.
Aa. Kurtuldun koyuncuk, çok mutluyum. Ya şimdi hep koyuncuk moyuncuk olmaz ya, buna bir isim verelim. Nasıl bir isim? Altan olsun, Altan. <laughs> Altan mı? Altan olsun adı. Götürdü getirdi. Senin hoşuna gitti ama Altan hoşuna gitmeyecek.